sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk Ata Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa iki yüz kırk. Elektrik enerjisi günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Tüm üretim sektöründe, iş yerlerinde, evlerimizde, araçlarımızda ve daha birçok alanda elektrik enerjisini kullanmaktayız. Görsel yedi nokta yirmi yedideki elektrikli aletlerde elektrik enerjisini farklı enerji türlerine dönüştürerek kullanırız. Elektrik enerjisi genellikle ısı enerjisi, ışık enerjisi ve hareket enerjisine dönüşebilir. Çamaşırlarımızın kırışıklığını gidermek için kullandığımız ütü, görsel yedi nokta yirmi sekiz, yemek pişirmek için kullandığımız fırın, görsel yedi nokta yirmi dokuz ve elektrikli ocak, görsel yedi nokta otuz gibi araçlarda elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Bu araçlarda üzerinden geçen elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren yüksek dirençli iletken teller bulunur. Pekiştiren soru: aşağıdakilerden hangisinde elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür? A. Bilgisayar. B. Mikser. C. Elektrikli battaniye. D. Elektrik süpürgesi. Cevap C. sekizinci Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.